Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Türkiye'nin sevilen oyuncuları Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin çiftliğinden konuşalım. Yer aldıkları dizinin ilk bölümünden itibaren birbirine yakıştırılan ve sürekli aşk yaşadıkları yönünde haberler çıkan Yağmur Tanrısevsin ile Gökhan Alkan gerçek oldu. Yağmur Tanrısevsin bir aydır birlikte olduğu Gökhan Alkan hakkında ilk kez konuştu. Daha önce aşk iddialarına cevap vermeyen Tanrısevsin hayırlı olsun sözlerinin karşısında teşekkür ederim, her şey çok güzel diyerek aşk itirafında bulunarak ilk kez ilişkisini kabul etmiş oldu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.